Sağ olasın Kansu. Başka kimse var mı? Kimse yok herhalde. Bakayım. Sesim nasıl? Ses güzel geliyor mu? Çok güzel. Aslında 15 dakika, yani 15 geçe ayarlamıştım ama biraz erken oldu sanırım şey başlangıç. Şunu da paylaşalım. Arkadaşların haberi olsun. Evet, bugün LED çakar devresi yapacağız. Çok basit bir şekilde. Hemen başlayalım. Çok da az malzememiz var. Bir tane BD547 transistör. Bir tane BD139 transistörümüz var. Bir tane 10 mikrofarad 50 volt kondansatörümüz var. Bir adet de 100 mikrofarad 16 volt kondansatörümüz var. İki tane 10K direnç.
Bir tane de 1K direncimiz var. Malzemelerimiz bu kadar. Çok basit bir şekilde yapabileceğiz bu devreyi. Şimdi o zaman başlayalım. Bakalım, henüz kimse yok. Evet, biz başlayalım. Neyse. Şimdi ilk başta 10K direncimizi ilk sıraya lehimliyoruz. Evet. Haklısın Kansu, biz bizeyiz. <laughs> Sonra ikinci olarak 1K direncimizi hemen yanına lehimliyoruz. Evet, sırada BC547'miz var. Bu vatandaşı hemen şöyle bu direncimizin ucuna güzelce tutturuyoruz. Evet, diğer transistörümüzü de yine iki emiter bacağını birbirine kavuşturuyoruz. Dirençlerin yüzü bize bakıyor. Evet. Sonrasında son 10K direncimizi şöyle güzelce alıyoruz. Tam olarak şu şekilde lehimliyoruz. Evet. Vallahi izleyenler yaşadı, izlemeyenler kaybetti. Yapacak bir şey yok. Değil mi Kansu? Buradaki 100 mikrofarad 16 voltluk direnci de bu şekilde önce artı kısmı, evet, ardından eksi bacağını Sağlamca lehimledik. Son elimizde kalan 50 volt 10 mikrofaradlık kondansatörümüzde eksi bacağı BD139'un orta bacağına gelecek şekilde şu şekilde. Evet. Diğer bacağını da BC547'mizi ve bitti sayılır. Hemen son direncimizin ucunu da evet. Devremiz bu kadar. Hemen şimdi denemesini yapalım. Bir tane elimize güzel bir led alalım. LED'imizin eksi bacağı buraya. Ah, burayı güzel lehimleyememişiz. Evet. Tamam. Sonra LED'imizin artı bacağını buraya. Güç kaynağımızın 12 volt artısını buraya. Sonrasında güç kaynağımızın eksi ucunu da buraya yerleştirdiğimizde devremiz çalışıyor. Alın size flaşör devresi. Bunun hızını buradaki 10K direncin değerlerini değiştirerek ayarlayabilirsiniz. Örneğin buna paralel 10K daha bağladığında bakın flaşör hızı hızlandı. Bıraktığımızda aynen devam. Şöyle devreyi biraz yakından alalım.
Evet. İşlem bu kadar. Aynen. Basit, kullanışlı ve ucuz. Yani ben bunları kaça aldım? Hatta size fiyatını da söyleyeyim hemen. Bakalım. Şu kondansatörler şu alttaki mesela kaç kuruş? Kaç kuruşmuş? Hemen diğeri 1 liraymış. Yok, bu 1 lira değil. O da 25 kuruş. İki kondansatör 25 kuruştan 50 kuruş. BD139 dediğimiz transistör şu 1,5 lira. Bu LM BC547 50 kuruş. Dirençlerin zaten 50 tanesi 1 lira falan yani şunlar. Yani toplamda ne kadar şu sanırım 1 lira tutmuyor şuradaki malzeme. Ya da 2 lira olsun, 3 lira olsun. O kadar ucuz bir fiyata gayet güzel bir çakar devresi. Ben bunu Linea'nın arkadaki stop, yani 3. stopa bağlamayı düşünüyorum. Bu stopa bağlayacağım. Onun için söktüm. Gayet güzel görünecek bence. Polisten ceza yemezsek. Bunun cezası var mı yok mu onu da bilmiyorum. Arka 3. stopun cezası var mı yok mu bilmiyorum. Onu sorup öğrenip ondan sonra aracımıza bağlayacağız. O zaman şimdilik hoşça kalın.